Köyüne, köye
Evet.
Kulağına.
başkan oldunuz.
Onun için seni ziyarete geldik.
Ha, dur, dur.
Mustafa dayım bizim çınarımız diye.
Ben size gücüm kadar bir toparlanayım da sizin derneğe yardım edeyim.
Hı. Ha ya.
Senin gönlün yeter. Sağ ol bak bu duan.
Yok, yok.
Tamam, yardımını da alacağız.
Ya ben yardım edeceğim.
Tamam.
Ha, şeye verdim. Ha, Zahide neydi? Ölüm ölenlere, gazilere.
Evet. Maşallah.
Ha, ondan geri.
Şimdi bir ay sonra arabaşı çorbası pişireceğiz burada.
Ha, ben derim.
Derneğe yardım edeceğim.
Edecek evet.
<laughs>
Şey, çocuklar şey masayı ben oraya hazırladım. Dedeyi de götürelim. Orada toplu şöyle. Ha?
Yaparız.
Ne?
Arabaşını.
Arabaşını.
He.
Şimdi
Ha.
Abdullah yakın çek.
şey eriği var. Balık eriği var.
Evet.
Eşki. Balık eriği derler, yağı derler ona.
Dağ eriği.
Balık onu ola yerler. Şey de çok. Yenice yanda, aşağıda.
Evet.
Oradan beli yere alalım. Hamuru güzel pişiririz. Ha, tavuğu da ayırırız, etinden mümkün olduğu kadar kemiğinden yapabildiğimiz ayırırız. Ayırdıktan sonra çorbayı ununu sen böyle dök. Ben karıştırayım, karıştırayım, karıştırayım. Tepsileri, sinileri hazırlan.
Hamuru dökeceğim.
Onlara dökeriz. Onlardan da altına ıslak ederiz de kakarlar ufak tepsilerle komşulara ikram edilir kaşıkla.
Maşallah maşallah.
Ya.
Ha, böyle yapalım onu.
Gönlü zengin.
Ben de tarif edeyim.
İşte ettin ya tarif. Yine yaparken seni götüreceğiz yine, tamam mı?
Yapalım. Ha, ben tarif edeyim, size yapalım.
Ha.
Ha.
Bir de şunu duyalım bakayım. De ki komşular derneğimize yardım edin de.
Ben ne dedim? Allah izin verirse o size de nasip olsun. Biraz kirazım var benim. Ben şey aldım, çağıranı.
Maşallah.
Parayı ödedik. Tırın parayı ödedik. Çağıranı aldık. Çağıran Soma kömürhane şeyine yakın bulduk. Şehirli bir Mehmet var. Hoca, hacı, akıbat tuttum onu.
Avukat mı tuttu?
Ha, köprüyü yaptım.
Ha. Maşallah, hangi köprüyü?
Ne?
Hangi köprüyü?
Cuma Mescidi'nin.
Ha, onu sen mi yaptın?
Ha.
Maşallah bak. Bak kimler gelip geçiyor oradan, gördün mü? Tamam yeter Abdullah. Hadi bir çay içelim gel.